kökeniyle ilgili çalışmaları da koyabildik. İlk önce Big Bang'in ortaya konması da aslında teorikti. Aynı Higgs parçacığı gibi. İki birbirinden bağımsız çalışan, biri Vatikan Gözlemevi'nde hem din adamı hem rahip Lemaitre, aslında ilk ortaya koyan odur. Aynı zamanda onunla beraber çalışan Friedman Rusya'da, iki tane ayrı bölgede kimse. Einstein'ın formülleri üzerine çalışırken bu formüllerin evrenin genişlemesini gerektirdiğini buluyorlar. Einstein'ın kendisi de farkında değil aslında formüllerin onu gerektirdiğini. Onların tam bunu bulduğu dönemde bin dokuz yüz yirmili yıllarda Hubble Amerika'da teleskobundan gözlemler yapıyor. O da bir bakıyor ki Doppler etkisi gibi dediğimiz fizikteki bir etkiyle bütün galaksiler birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Bu filmi tabii geriye sayar, sararsanız düşün, her şeyin uzaklaştığını görüyorsunuz. Filmi geriye sardığınızda bir başlangıçta buluşuyor. Bir başlangıçtan ayrılması.
Ki bu bir Kur'an ayetinde var.
Evet.
Değil mi? Evrenin genişlediği.
İki tane ayet var Kur'an'la ilgili buna ilgili. Birincisi tabii Enbiya'dan başlıyorum. Enbiya suresi otuzdaki ayet diyor ki gökler yer bitişikti, biz onları ayırdık. Her şeyin bir birleşik safhası olup ayrıldığını söylüyor. Zariyat suresi elli birinci sure kırk yedinci ayette de şey diyor. Gök e, evreni genişlettiğimizi görmezler mi? Sürekli biz evreni genişletmekteyiz diyor.
Nasıl göreceğiz ki? Yani bin dört yüz yıl önce görülebiliyor muydu?
Şimdi Kur'an'daki bu ifade aslında genelde bakarsanız bu tarz bir ifade Kur'an'da sıkça geçiyor. Bunda bir delil var, onu anlamaz mısınız anlamında kullanılan bir ifade. Kur'an'da başka yerlerde de var. Özellikle bu ifadenin geçtiği yerlerle ilgili hani başka bir program olursa gerekirse o ayetleri de çıkartıp baksak enteresan olacak. Kendisinden sonuçlar çıkartılması mümkün olan şeyler için bu tip ifade geçiyor. Ee, ben tabii mealen anla, e, ayetleri e, yaptım.
Enteresan.
Şimdi bu, dikkat edin, bu bin dokuz yüz yirmili yıllarda ortaya konduğunda, dikkat edin, bir gözlemsel veri daha önce yirmili yılların başında teorik olarak ortaya konuyor, genişlemesi gerektiği. Çünkü evren eğer ki genişlemezse Newton yasalarına göre aslında evrenin çökmesi gerekiyor. Çünkü siz yıldızları
Ha, bir yerde biz Newton yasasının yasasını da korumuş oluyoruz bu teoriye sahip çıkarak.
yer çekimi yasasını desek daha olur. Çünkü evet. Einstein'la daha sonra o bir e, Newton daha sofistike hale döndürüldü diyebiliriz Newton yasası. Ama çekim gücü yasasına göre yıldızların birçoğu hareket halinde birazcık birbirlerine yaklaştıkları noktalarda çok uzun bir sürede evren varsa bunların çökmesi, çekim gücünün etkisiyle her şeyin yuvarlaklıklara dönmesi kaçınılmazdı. Bir. İki, Olber paradoksu gibi şeyler çıkıyordu. Şimdi Newton bundan kaçınmak için evreni sonsuzca büyütsek belki bu çökmeden kaçabiliriz diye düşünmüştü ama o zaman da Olber paradoksu çıkıyordu.
Ne yani?
Olber paradoksu dediğimiz şey de şu: evren eğer sonsuz bir şekilde yıldızlar olursa gecenin de gündüz kadar aydınlık olması gerektiğini söyleyen bir paradoks.
Yani bir bilim insanı, e, tarihe damgasını vurmuş bir bilim insanı bile bir teori, kuram geliştirirken onun bir zayıf noktası çıkıyor. Sonra o zayıf noktayı biz kanıtlamaya çalışıyoruz bilim insanları diyelim. E, Bir yerde ufacık bir çökme olsa diğerlerini de etkileyecek. O zaman sil baştan bütün fizik kuralları, değil mi, değişmiş olacak.
Vallahi bilimin doğru.
Newton yasası değilse bugün neler olur?
Evet, bilimin nasıl genişlediği, e, geliştiğiyle ilgili çok teoriler var. Bilim felsefesi benim de e, <clears throat> üzerinde çalıştığım alanlardan biri. Bilim tarihinin hepsinin nasıl geliştiğini anlatan aslında aslında tek bir teorimiz yok. Yani bilim e, bilimin gelişmesi de aslında oldukça kompleks bir süreç. Fakat bu örneklerde bazen deneyle gözlemle hiç umulmayan bir şey bulunuyor mesela. Hiç ummadığınız bir şey deneyde gözlemde öyle bir şey çıkıyor ki teoriyi o deney gözlemin üzerine kuruyorsunuz. Fakat Higgs ile Big Bang teorisi örneğinde mesela öyle değil. Orada önce böyle paradokslar var. Bir matematiksel model, bir evren modeli ortaya koyuyorlar. Böyle olursa ancak bu evren çökmez.
Orada önce
Teorik ortaya konuyor matematiksel olarak.
bir sözü ortaya atıyoruz, teoriyi ortaya atıyoruz. Sonra onu kanıtlamaya çalışıyoruz.
Evet. bin dokuz yüz yirmili yıllarda da şeyle bir destek geliyor buna, müthiş bir destek teleskop gözlemiyle. Daha sonra da bu teoriyi birçok kimse kabul etmiyor.
Hubble'la.
Mesela ismini koyan bu teorinin Fred Hoyle. Ne yani evren bir büyük patlamayla mı oluyor ateist? Yani Big Bang'in aslında Allah'ın varlığı fikrine götürebileceğini düşündüğü için Big Bang'e karşı çıkıyor başlangıçta.
E gördünüz mü?
Ee,
Aklı başında birisi çıkmış.
aklı başında çıkmış ama hayatının sonuna doğru Big Bang'in doğru olduğunu kabul etmek zorunda kalıyor.
Tamam. Yani o
<laughs>